Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sığınırım Allah'a o recmedilmiş, taşlanmış, kovulmuş, lanetlenmiş şeytandan. Allah'ın ismiyle Rahmandır, Rahim'dir. Rahman'a ve bize bahşettiği, özümüzde var ettiği fıtratına yönelirsek, ona göre yaşamaya çalışırsak ve tüm insanlar da böyle yapsa, cennetin numunelerini yeryüzünde görecektik. Ancak insanoğlunun yan yana geldiği vakit Hakk'a yönelmek yerine isyana doğru, hadsizliğe doğru yönelmesi sebebiyle yeryüzünde bozgunluk çıkıyor ve Rahman'ın rahmetinden de insanlar böylece uzak kalıyorlar. Geçenki ayette bahsedildiği üzere eğer insanların kötülük yolunda birlik olacağı riski olmasaydı onlar mükemmel bir şekilde dünyada hayatlarını yaşarlardı. Ancak mühim olan bu geçici alem değil, Rabbin yanında olan ahiret yurdudur. Onu da sadece dünyadayken emirlere ve yasaklara uyanlar elde edeceklerdir. Zuhruf suresi incelemelerine böylece kaldığımız yerden devam ediyoruz. otuz altıncı ayet. Bu meseleler de mühim meseleler. Bismillahirrahmanirrahim. وَمَنْ يَعْشُ عَنْ ذِكْرِ الرَّحْمَنِ Her kim ki Rahman'ın hatırlatmasından, zikrinden yüz çevirirse, buradaki ya'şu kelimesi gâşiye kelimesinden geliyor. Karanlık, güneşin battıktan sonraki vaziyeti, batmak üzere ve battıktan sonraki, akşamüstü ve akşamleyin. O zaman karanlık etrafı sarı veriyor. Aydınlık gidiyor. İşte Rahman'ın zikri üzerine kim aydınlıktan, zikir aydınlık oluyor, nur oluyor. Kim bu nurdan kaçıp da kendisini karanlığa atarsa, arkasını dönerse, nukayyid lehu şeytanen, ona şeytanı biz musallat ederiz. Sarı veririz başına şeytanı. Şeytan kelimesinin manasını da önceki ayetlerde izah etmiştik. Şeytan lügatlerde uzaklaştırılmış, kovulmuş demektir. Biliyorsunuz bu konulara ayrıntısıyla girdik. Meleklerden olan iblis Allah'ın emrine asi oldu, tövbe etmedi, isyanını sürdürdü ve şeytan tanımını, adını aldı. Uzaklaştırıldı, kovuldu. İşte siz de eğer Rahman'ın hatırlatmasından, zikrinden o ne oluyor? Şu anda üzerinde incelediğimiz Kur'an oluyor. Kur'an'dan yüz çevirirseniz o zaman siz hayatınızı Allah'a göre değil, başkalarına göre yaşayacaksınız demektir. İbrahim'in uzaklaştığı insanlara göre yaşayacaksınız. Hani demişti ya babasına ve halkına, ben fıtratıma yöneliyorum, tek olan Rahman'a yöneliyorum. Sizin görüşleriniz ve yolunuzdan ben uzağım. Ne haliniz varsa görün. İşte İbrahim yöneldi, zikre yöneldi. Eğer siz bu zikre, e, zikirden kaçarsanız, şeytanı sarı veriyor size Allah. Ve şuradaki kelime de çok önemli. Fehuve lehu karin. Artık o şeytan, o zikirden uzaklaşan kimse için kanki oluyor. Karin, yakın dost, yandaş, kanki. Şeytan kim olabilir? Şeytan bir isim olduğuna göre, aynı mümin ve kafir gibi, mümin inanan kimse, kafir, gerçeği örten kimse, görmezlikten gelen kimse. İşte şeytan da uzaklaşmış ve uzaklaştırılmış kimsedir. En başta bu iblis meleklerden, cinlerden idi. Türü cin ancak seçilmiş melekti iblis. Bu konuları konuştum. Fazla detaya girmeyeceğim. İlk olarak şeytan cinlerden çıktı.
Ve insanlardan da şeytanlar olabilir. Burada şeytandan kasıt cinlerden ve insanlardan olanlar. Bu nasıl oluyor? Bu şöyle oluyor. Bir arkadaş edindiniz, ancak o arkadaş sizi müttakilik, Allah emir ve yasaklarına uyma hususunda özen göstermiyor. Ne kadar yasak varsa onları senin yapmanı istiyor. Sen yapınca da aferin diyor sana. İşte bu diyor. Ve onunla dünyevi hayatta bir arkadaşlık, kankilik yapıyorsun. Bakın insan şeytanı, cin şeytanı. Cin şeytanı da sen gözünle göremediğin için senin içine vesveseler veriyor. Aferin diyor. Senin aklına e, vesvese sokuyor. İnsan şeytanı da gözünle gördüğün, o da senin bu yaptığın işi doğru söylüyorsun. Artık hangi çağdayız biz? Hala bekar mı dolaşıyorsun? Git zina yap. Git faize bulaş. Git kumar oyna. Git içki iç. Yani Allah'ın emrettiği bütün emirleri lakayt bir şekilde yumuşatıyor kendince ve onu da sana yaptırıyor. Ve sen de ona uyuyorsun. Niye uyuyorsun? Çünkü zikirden yüz çevirdin. Artık kanki oldunuz. İkiniz de birer şeytan oldunuz. Yani uzaklaştırılmış kimse oldunuz. Hani Felak ve Nas'ta okuyoruz ya, minel cinneti ve nas. İnsanlardan ve cinlerden olan şeytanların şerrinden sana sığınırım. Evet, devam ediyoruz. Kısaca bir daha okuyayım otuz altıncı ayeti. Kim Rahman'ın zikrinden yüz çevirirse ona şeytanı sarı veririz. Artık o onun kankisi olur. Ve innehum, ve o şeytanlar leyesuttûnehum, o zikirden yüz çevirmiş kimseyi anis-sebili, İslam'dan, Allah yolundan alıkoyar, engeller. Ve yahsebûne ennehum mühtedûn. Ve o yoldan çıkmış olan kimse de hala doğru yolda olduğunu hesap eder. Öyle zannedip durur. Bu çok tehlikeli bir durumdur. Allah'ın yasakladığı bir şey yapıyor ancak O yaptığı şey kendisine arkadaşları, kötü arkadaşları tabii ki ve cin şeytanları ve insan şeytanları tarafından süslü gösteriliyor. Zikirden yüz çevirdi Allah'ın hatırlatmasından. Allah ne dediydi? Dünya hayatı geçicidir. Ahiret yurdu ise kalıcı olandır. Ona göre yaşamınızı sürdürün. Burada ise emirleri çiğniyor. Hani o cennet bahçesinde Adem ile eşi süsler içinde yaşıyorken, rahat içinde şeytan onları kandırmıştı. Allah'ın zikrini unutmuşlardı. Ve o ağaçtan yediydiler. İşte insanoğlu da bu Kur'an'dan yüz çevirirse, Euzubillahimineşşeytanirracim. O kovmuş şeytandan Allah'a sığınırız. O zaman şeytanlar insanlardan ve cinlerden sizin arkadaşınız oluyor ve büyük bir tuzağın içine çekiliyorsunuz. Günahlar içinde, yanlışlar içinde yaşamınızı sürdürüyorsunuz ama yaptığınız her şeyde doğru olduğunuzu artık kendinize eleştiri getirmiyor. Her yaptığınızı doğru zannediyorsunuz. Kankileriniz sizi alkışlıyor. Faiz yiyorsunuz, olsun diyorsunuz. Artık yapacak bir şey yok. Zina yapıyorsunuz, alıştınız. Yani günahlar aklınıza ne geldiyse, ne geliyorsa günaha alıştırıyor sizi, Allah yolundan saptırıyor ve siz hala doğru yolda olduğunuzu zannediyorsunuz. Ve bu nerede son buluyor? Burada son buluyor. Hatta izâ câena, hatta ne zaman ki bize gelinceye kadar diyor Allahu Teala. Kale der ki o dünyadayken kankisi şeytan olan, ya leyte beyni ve beyneke bu'del meşrikayni. Ah vah bana vah. Keşke seninle benim aramda iki doğu kadar mesafe olsa. İki doğu derken güneşin doğduğu ve battığı noktadır. Sabahtan akşama kadar olan bir mesafede uzaklık olsa seninle benim aramda, seni artık gözüm görmek istemiyor. Lanet olsun sana. Febi'sel karin, sen ne berbat bir kankiymişsin. İşte zikirden yüz çevirdin Kur'an'dan, o kankin de seni Allah yanı sıra uydurulan yollara çekti.
Yanlış yolda gittin. Kur'an dışı yollardan gittin. Ve o yollarında doğru yol olduğunu kabul ettin. Hesap gününde hiç öyle olmadığı ortaya çıktı. Ve artık arkadaşına lanet ediyorsun. Arkadaş seçimi gerçekten dünyada çok önemlidir. Eş seçimi de öyledir. Kriterleriniz çift dünyalı olsun. Sadece dünyevi zevkler için, menfaatler için arkadaşlık ve evlilik hayır getirmez. Hesap gününde de birbirimizin yüzüne bakacağız. Ona göre bir ilişki kuralım diyebilmeli insan kendisine. Ve Kur'an üzerine ne kadar kolay iletişim kurabilirim bu insanla. Eğer kurarsam ne mutlu bana. O zaman güzel bir arkadaşlık Allah rızası için kurulabilir. Ama kurulamazsa bilin ki o yol şeytana gidiyor. İşte hesap günü böyle lanetleşmeler olacak. وَلَنْ يَنْفَعَكُمُ الْيَوْمَ. Artık bugün hiçbir şey o kaybeden insana, zikirden yüz çeviren insana fayda etmeyecek. O kafasından uydurduğu şefaat masalları, kurtarıcılık, hepsi birer yalan olacak. Niye? İz zalemtum ennekum. Çünkü siz zamanında, dünya hayatında yanlış yaptınız. Artık fil azabi müşterikûn. Azapta da siz ortaksınız. Kankisiniz. Dünyadayken nasıl arkadaşlık kurduysanız hesap gününde de azabın içinde de kankisiniz. Alevli, ata, alevli ateşi tadın bakalım hep beraber. Ona göre değerli kardeşler, arkadaşlık kurumu basit bir kurum değildir. Her önüne gelenle arkadaşlık kurmayın. Kendinizi ifade edebileceğiniz ve karşı tarafında sizi güzel bir yere götürebilecek bir arkadaş seçin. Allah rızası için. Hedef bu olsun yani. Allah rızası. Eğer bir arkadaş sizi yoldan çıkarıyorsa ondan uzak durun. Onu uyarın, uymazsa uzak durun. Ve siz de kimseyi yoldan çıkarmayın. Bu da çok önemli bir husus. Çünkü birbirinizin şeytanı olabilirsiniz. Allah muhafaza. Çok tehlikeli bir husus bu. O yüzden her gün Kur'an okumak çok önemli ve ona göre yaşamak ve üzerinde düşünmek. Sadakallahu azim. Fesebbi bismi rabbikel azim.